Miden ağrıyor, organ belli, hedef belli, ilaç belli. Psikolojin bozuk, elin mi bozuk? Karaciğerin bozuk. Akıl mı bozuk? Hayır. Akıl da bozuk değil. Anlıyor musun bunu? Onun için 7 sene, 10 senede kullansan psikoloji ilaçlarını olmuyor. Peki nedir o çaresi? Bu tür şeyler işte. Kendini tanımlamak, kendini tanımak. Ruhsal gıda, Ustad da şey diyor. Bütün dertlerinizin dermanı olan imanınızı artırın. İman nurdur, kuvvettir, enerjidir. Pozitif enerjidir. İman böyle bir anlayış, bir seziş, bir tarafgir olmak, bir falan değil. O bir sıfatıdır. İman, irade-i cüz'iyenin sarfından sonra irade-i külliyenin mümin kulunun kalbine ilka ettiği, koyduğu, yerleştirdiği, kendisinin dışına bak, koyduğu bir nurdur. Vücut haricisi vardır ve mahluktur. Enerjidir. Ustad enerji biz Türkçesini söylüyoruz. Arapçası kuvvettir diyor. İman nurdur. Öyle demiyor mu? Kuvvettir diyor. Bunu arttırman lazım. İşte bu derslerle artırıyor arkadaşlar. Şimdi tereddüt neren arasında şeydi? Evet. Tasdik ile izan arasındaydı. Taakkul değil. Dimağda 7 mertebe var. Tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam, itikat. Hepsinin de 3 mertebesi var. İfrat, tefrit, vasat. Tıbbın, doktorların dediği yok bilmem de denge bozukluğu, karar bozukluğu, düşünce bozukluğu, bilmem ne bozukluğu, bir sürü dedikleri var ya. 7 çarpı 3. Bu yani. Yani 7 mertebe yok mu? Her birisinin ifrat, tefrit, vasatı var. İfrat, tefrit, vasat, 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 ifrat, tefrit, vasat. 7 tanenin 3 tane. Her birisinin 3 mekanizması var. Ortası, aşırısı, negatifi. 21 tane. 21 tane dimağla alakalı temelde hastalık var. Ortası hastalık değildir. 7'yi çıkar. 2 kere 14. Ortası hastalık değil. Mesela bir tanesini söyleyeyim. Nizam. Merak ettim bu ifrat tefrit. Tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam, itikat. Aklı yapayım. Ustad yapmış da. Ustadın yaptığını yapayım. Tahayyül, tasavvur, taakkul, akıl. İfratı cerbeze.
Cerbeze. Hakkı batıl, batıl hak gösterecek kadar zekavete sahip olmak. Ölçü yani kendisine göre karşıyı aldatma. Bunun adı cerbeze değil mi Ömer? Cerbeze. Tefriti nedir? Gabavet. Yani basmıyor. Normal bir insan kendisini idare edecek bir durumdan da dışında olmak. Öyle mi? Gabavet. Ortası nedir? Hakkı hak bilip hakka yapışmak, batılı batıl bilip batıldan uzaklaşma, malzeme ve yöntem ve yolda olmak ki sünnet-i seniye. Mesela en düşüğünden bir tane de yapayım Hakan, merak ettim onu da. TAHAYYÜL, hayal. İfratı nedir? Müstehcen her şeyi hayal etmek, tefriti hiçbir şey etmemek. Vasatı nedir? Şeriatın tayin etmiş olduğu yolda düşündüğünü şekillendirmek. Veya sıkıntıda iken mutlu bir anını hayal etme. Tefekkür ederken malzeme kullanma. İşte bunların üç mertebesi var. Hepsinin böyle. Bunu mesela diyelim ki kuvve-i hayatı, tahayyülün ifrat mertebesi, adam kontrolsüz. Her şeyi hayal ediyor. O bir de hastalık cinsidir. Artık da yürürken, evdeyken, kızınız, oğlunuz, hanımınız sizde. Bu hastalık bunda var yani. Bulaşık yıkıyor. Yani burada değil ki. İfrat modunda şimdi. Hey, ne yapıyor bilmiyor. Elini bile kesiyor. Sokakta mesela görürsünüz ne İsmail? Adam böyle mi? Yani burada mıdır yani işte? Ha, kuvve-i hayaliyenin ifrat modudur. Ha şimdi dimağın 7 mertebesi var. Her mertebenin 3 modu var. 3 mertebesi var. İfrat, tefrit, vasat. Vasatı sihattır. Birini çıkarıyoruz. İfrat, tefrit. 7 kere 2, 14. 14 çeşit temelde psikolojik hastalık var Ahmet. Tamam. Bunlardan bir tanesi tereddüt. Tereddüt bu dima. Dimada var ya böyle tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam, itikat. Bunların arasındaki şeyleri sayayım size. Yeni tespit edilen bir şey. Belki de ikinci kez söyleyeceğim bu derste şimdiye kadar. Şimdi bu 7 mertebenin sıçramalarında değil, ara boşluklarının şeyini sayacağım. Mustafa. Külliyatta. Tahayyül ile tasavvur arasındaki berzah tevehhümdür. Efendim, tasavvur ile taakkul arasında şunla şunun arasında tefekkürdür. Taakkul ile tasdik arasında şüphedir. Tasdik ile izan arasında tereddüttür. Onu konuşacağım şimdi, 15-20 dakika konuşsam yeter. İzan ile iltizam arasında yakindir. İltizam ile itikat arasında takarrurdur. İtikattan sonra da işaat, şehadet, şuhuttur.
Vesvese Risalesinden çıkan şeyler bunlar. Ben şimdi tereddütten konuşacağım. Tereddütten İstanbul'da bir tane ders oldu. Tereddütü ortaya çıkaran, tereddütü ortadan kaldıran diye tereddüt merak ederseniz orada var. Ben şimdi hemen tereddütü ortaya çıkaranı okuyayım biraz. Veciz şeklinde. Katkınız olursa, merak ettiğiniz varsa şey yaparız. Çok hoşuma gittiği için keyifliyim yani. İlginç bir şey. Çalışıyorum yani böyle. Bak bunlar sırf tereddüt. Bunlar hep tereddütün. Şüphe ve tereddüt. Şüphe ayrıdır. Şüphe, taakkul ile tasdik arasında bir sıçrama yeridir. Yani tahayyül. Böyle ikide bir yapıyorum ki ezber olmasın. Keşke yansıtsam. Tahayyül, dimağın en dibi. Yani şöyle buz, su, H2O, enerji, esir, madde, hayat. Aynı böyle düşünün dimağı. En dışarıda tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik, izan. Şimdi şüphe şeydedir. Taakkul ile yani akıl ile tasdik arasındadır şurası. Tereddüt ise bir üsttedir. Tasdik ile izan arasında. Şurada. Ne işimize yarayacak kardeşim? Bu kadar uzattın da durdun yani. Bak bakalım hangi hastalığımıza denk gelecek. Sanki derste değiliz de hastanedeyiz gibi. Oysa arkadaşlar din hayatın hayatıdır. Hem nuru hem esasıdır. İhyayı din ile olur. Bu milletin veya insanın ihyası. Tamam. Hayat, din hayatı yorumlamaktır. Hayatın kendisidir. Bak din işte. Adam diyecek şimdi Allah Allah ne biçim ders dinliyoruz ya. Alışmışlar böyle helaldir, haramdır, domates kafalar, ne biçim adamlarsınız lan, niye kılmıyorsunuz lan? Cehennem var lan, size ateş atacak Allah. Din böyle zannetmiştir. Böyle anlatılmış ya. Böyle anlatılmış ya. Şimdi tereddütü ortaya çıkaran, ilk önce onu sayayım. Sonra tereddütü ortadan